Kitapların Bekçisi. Camları gökkuşağı renklerinde, kapıları el oyması ahşaptan yapılmış, mermer sütunların taşıdığı büyük kubbeyle kaplı muhteşem bir kütüphane vardı şehrin tam merkezinde. Bu kütüphaneye Bilgelik Sarayı derdi herkes. İçeride sayısız raflar üzerinde dizili binlerce kitap bulunurdu. Her biri farklı hikayeleri, farklı bilgileri ve farklı dünyaları içinde barındırırdı. Bu görkemli kütüphanenin en sevilen ziyaretçilerinden biri de Küçük Tarık'tı. Tarık, 7 yaşında, meraklı gözleri ve sürekli sorularıyla tanınan bir çocuktu. Okul çıkışlarında, hafta sonlarında ve tatillerde mutlaka kütüphaneye uğrar, raflar arasında kaybolur, kitapların büyülü dünyasına dalardı. Kütüphanenin yaşlı bekçisi İskender Dede, Tarık'ı her görüşünde gülümserdi. Bembeyaz sakalı, derin çizgili yüzü ve gözlerindeki bilgelik pırıltısıyla İskender Dede, kütüphanenin adeta canlı bir hazinesiydi. Herkes ona saygı duyar, bilgisine başvururdu. Bir gün sonbaharın altın yapraklarla şehri renklendirdiği bir öğleden sonra Tarık yine kütüphaneye gelmişti. İskender Dede onu her zamanki sıcak gülümsemesiyle karşıladı. "Hoş geldin küçük bilge," dedi İskender Dede. "Bugün hangi dünyalara yolculuk edeceksin bakalım?" Tarık omuz silkti. "Bilmiyorum İskender Dede. Bugün biraz hüzünlüyüm. Sınıfta bir arkadaşım bana kitap kurduyum diye takıldı. Diğerleri de güldü. Sanki kitap okumak kötü bir şeymiş gibi." İskender Dede, Tarık'ın yanına oturdu ve eliyle onun saçlarını okşadı. "Üzülme evlat. İnsanlar bazen anlamadıkları şeylerden korkar veya onlarla alay eder. Sana bir sır vereyim mi? Bu kütüphanede özel bir kitap var. Sadece gerçekten merak edenlere, bilgelik arayanları kendine çeker." Tarık'ın gözleri merakla parladı. "Gerçekten mi? Nerede o kitap?" İskender Dede gizemli bir gülümsemeyle, "Akşam kütüphane kapandıktan sonra gel, sana göstereceğim," dedi. O gece Tarık gizlice evden çıkıp kütüphaneye gitti. İskender Dede onu arka kapıdan içeri aldı. İçerisi loş ışıklarla aydınlanmıştı ve bu, kitapların daha da gizemli görünmesini sağlıyordu. İskender Dede Tarık'ı kütüphanenin en arka bölümüne götürdü. Burada yerde işlemeli büyük bir halı vardı. İskender Dede halıyı kaldırdığında altından gizli bir kapak çıktı. Kapağı açtıklarında aşağıya inen merdivenler gördüler. "Bu merdivenleri hiç kimse bilmez," dedi İskender Dede. "Sadece kütüphanenin gerçek dostlarına gösteririm." Birlikte merdivenlerden indiler ve küçük yuvarlak bir odaya vardılar. Oda duvarlardaki meşalelerle aydınlanıyordu. Ortada kristal bir küre içinde parlayan altın kaplı bir kitap duruyordu. "İşte," dedi İskender Dede. "Bu, Kitapların Bekçisi kitabıdır. Yüzyıllardır burada korunuyor. İçinde tüm kitapların ruhu var."
Tarık hayranlıkla kitaba yaklaştı. "Okuyabilir miyim?" "Elbette," dedi İskender Dede ve kristal küreyi açtı. Kitabı Tarık'a uzattı. Tarık kitabı eline aldığında sayfalar kendiliğinden açılmaya başladı. İçinden tuhaf bir ışık yayılıyordu. Sayfalar arasından rengarenk kelebekler, minik ışık topları ve değişik sesler çıkıyordu. Sanki kitap canlanmıştı. "Bu nasıl olabilir?" diye sordu Tarık şaşkınlıkla. İskender Dede gülümsedi. "Her kitabın bir ruhu vardır evlat. Okurlarıyla buluştuğunda canlanır. Bazıları bunu görebilir, bazıları göremez. Sen kitapların ruhunu görebilenlerdensin." O gece Tarık kitabı okumaya başladı. Kitap ona bir hikaye anlatıyordu. Bir zamanlar tüm bilginin kaybolduğu, insanların okumayı unuttuğu karanlık bir dönemde, kitapların nasıl gizlice korunduğunu ve bilgeliğin nasıl nesilden nesile aktarıldığını anlatıyordu. Hikayeye göre her nesilde bazı özel çocuklar kitapların gerçek değerini anlardı. Onlara kitapların bekçileri denirdi. Bu çocuklar büyüdükçe kitapların korunması ve bilgeliğin yayılması için çalışırlardı. Tarık kitabı sabaha kadar okudu. Gün ağarırken son sayfayı çevirdi. Sayfada şöyle yazıyordu: "Şimdi sen de biliyorsun. Sen de artık bir kitap bekçisisin." O günden sonra Tarık için her şey değişti. Arkadaşlarının alaycı sözleri artık onu incitmiyordu. Çünkü o, özel bir görevi olduğunu biliyordu. Okuldaki diğer çocuklara kitaplar hakkında öyle heyecanla, öyle tutkuyla anlatmaya başladı ki zamanla birçok çocuk onun bu tutkusundan etkilendi. Tarık bir kulüp kurdu. Kitap Kaşifleri. Her hafta bir araya gelip farklı kitapları tartışıyor, bazen canlandırmalar yapıyor, bazen de kendi hikayelerini yazıyorlardı. Kulübe katılanların sayısı her geçen gün artıyordu. Zaman içinde Tarık büyüdü. Üniversiteyi bitirdi ve dünyayı gezdi. Her gittiği yerde kütüphaneler kurdu, kitap okuma kulüpleri organize etti. İnsanlara kitapların değerini, bilginin gücünü anlattı. Yıllar sonra artık yaşlanmış bir adam olarak memleketine döndüğünde doğruca o eski kütüphaneye gitti. İskender Dede çoktan bu dünyadan ayrılmıştı ama kütüphane hala tüm görkemiyle ayaktaydı. Tarık gizli odaya indi ve Kitapların Bekçisi kitabını tekrar eline aldı. Sayfaları çevirirken şaşırtıcı bir şey fark etti. Kitapta şimdi onun hikayesi de vardı. İskender Dede'nin ona kitabı gösterdiği geceden başlayarak hayatı boyunca kitaplar için yaptığı her şey orada yazılıydı. Kitabın son sayfasında ise şu sözler belirmişti: "Şimdi sıra sende. Bir sonraki kitap bekçisini bulma zamanı geldi."
O günden sonra Tarık, tıpkı İskender Dede gibi kütüphanenin yaşlı bekçisi oldu. Her gün kitaplarının arasında dolaşıyor, gelen çocukları izliyor, aralarından kitaplara gerçekten değer verenleri arıyordu. Bir gün kitaplara dalmış küçük bir kız çocuğu dikkatini çekti. Kız saatlerce okuyup bir dünyadan diğerine yolculuk ediyordu. Adı Ayşe'ydi. Ayşe'nin arkadaşları da onunla dalga geçiyordu kitap okuduğu için. Bir gün Ayşe üzgün bir şekilde kütüphaneye geldiğinde Tarık Dede ona yaklaştı. "Hoş geldin küçük bilge," dedi gülümseyerek. "Bugün hangi dünyalara yolculuk edeceksin bakalım?" Ayşe gözlerinde ışıltılarla baktı yaşlı adama. "Bilmiyorum Tarık Dede. Bana önerebileceğiniz özel bir kitap var mı?" Tarık Dede gizemli bir gülümsemeyle, "Akşam kütüphane kapandıktan sonra gel, sana çok özel bir kitap göstereceğim," dedi. Ve böylece kitapların bekçisi hikayesi nesilden nesile aktarılmaya devam etti. Her nesilde kitapların değerini gerçekten anlayan çocuklar bu özel mirası taşımaya devam ettiler. Dünyanın dört bir yanında, farklı şehirlerde, farklı kültürlerde, farklı dillerde konuşan insanlar arasında kitap bekçileri hep var oldu. Onlar sayesinde bilgelik hiç kaybolmadı. Kitapların ruhu hep canlı kaldı. Şimdi sen de bu hikayeyi okurken belki de içinde bir kitap bekçisinin tohumları yeşeriyordur. Kim bilir? Belki de bir gün sen de kütüphanede dolaşırken yaşlı ve bilge bakışlı biri sana yaklaşıp "Akşam kütüphane kapandıktan sonra gel," diyecektir. Çünkü kitaplar sadece kağıt ve mürekkepten ibaret değildir. Onlar geçmiş ile gelecek arasında bir köprüdür. İnsanların hayallerini, bilgeliğini, deneyimlerini ve umutlarını taşıyan gemilerdir. Ve bu gemilere binip uzak diyarlara yolculuk edenler asla yalnız kalmazlar. Çünkü onlar tüm zamanların en büyük kaşifleri, düşünürleri ve hikaye anlatıcılarıyla birliktedirler. Sana da iyi yolculuklar, küçük kaşif. Belki bir gün yollarımız kesişir ve ben de sana kitapların bekçisinin hikayesini anlatırım. O zamana kadar kitapların büyülü dünyasında kaybolmaya devam et. Çünkü en büyük hazineler sayfalar arasında gizlidir. Kitaplara değer veren, bilgiye saygı duyan, hikayelerin gücüne inanan her çocuk aslında bir kitap bekçisi adayıdır. Onların küçük elleri insanlığın en değerli mirasını taşır. Bilgeliği, merhameti, adaleti ve umudu. Bu yüzden her ne kadar arkadaşların dalga geçse de, yetişkinler anlamasa da sen okumaya devam et. Çünkü her okuduğun sayfa seni daha bilge, daha anlayışlı ve daha iyi bir insan yapar. Ve bir gün belki sen de bir başkasına kitapların değerini anlatacak, ona kitapların bekçisi olmayı öğreteceksin. İşte o zaman zincirin bir halkası daha tamamlanmış olacak. Tarık Dede'nin her zaman söylediği gibi, bir kitap bir ışıktır karanlıkta. Bir dost, bir rehber, bir öğretmendir. Ve bir kitabı gerçekten seven kişi asla yalnız değildir.
Hikayemiz burada sona eriyor ama kitaplara olan sevgimiz sonsuza kadar devam edecek. Tıpkı gökyüzündeki yıldızlar gibi, kitaplar da bize yol göstermeye, bizi aydınlatmaya devam edecek. Ve şimdi, bu hikayeyi okuyan sen, belki de bir sonraki kitap bekçisisin. Kim bilir? Belki bir gün bir kütüphanede dolaşırken eski bir kitabın seni çağırdığını duyacaksın. İşte o zaman hatırla bu hikayeyi. Çünkü macera yeni başlıyor. Kitapların büyülü dünyasında kaybolmaya hazır mısın? Çünkü kitaplar seni bekliyor. Küçük kaşif. Onların dünyasına adım atmak için tek yapman gereken bir kitabı açmak ve okumaya başlamak. İyi uykular.